Fatih Altaylı yeni mektubunda lüks bir otelin kral dairesinden yazıyor gibi keyifli. En büyük konforu da iyice sadeleşmiş olan hayatıymış. Bakın neden bu kadar mutlu Altaylı.
Her gün daha iyi oluyorum çünkü eksiklerim azalıyor. Önceki gün televizyonum geldi, dün de buzdolabım. Artık sebzelerimi ve diğer gıdaları saklayabiliyorum. Çayımı demleyebiliyorum. Çayımı içerken avukatıma yazacağım bu mektubun başlıklarını not alıyorum. Bu arada boş sandalyenin benden daha çok izlendiğini söylüyorlar. Umarım çıktığımda hala bir programım olur. Ya da boş koltuk senin kadar izleniyor diye beni kovmazsın. Şaka bir yana o boş koltuğa gösterilen teveccüh aslında halkımızın iktidarın adaletsizliğine salladığı parmak. Dün avukatlarla görüşme yaptığımız bölümde genç bir avukat kapıyı aralayıp "Fatih abi, güldüğünüzü görüyorum hep. Haksız yere tutuklu olmanıza rağmen neşelisiniz" dedi. Haklı yere tutuklu olsaydım neşem o zaman kaçardı dedim. Burada neşesini kaybetmeyen ve hatta inadına keyfini kaçırmayanlar da var. Bunalıma girenler de. Belki sana garip gelecek ama cezaevinin kendine özgü konforu var. Evet, belki tek bir plastik sandalye, plastik bir masa, minik bir televizyon, bir mini buzdolabı, her türlü ürüne kısıtlı erişimin nesi konforlu olabilir diyeceksin. Fakat kendi açımdan şunu konfor olarak görüyorum. Telefonum çalıp durmuyor. Çünkü yok. Günde 200 tane yanıt vermem gereken mesaj gelmiyor. Son 40 yıldır ilk kez sürekli bir yere yetişme telaşı içinde değilim. Bir yere geç kaldım stresi yok. Çok da gidesin olmayan davetlere katılmak zorunda değilsin. Evin anahtarını yanıma aldım mı, sabah ne giysem gibi şeyleri düşünmek zorunda değilsin. Tek sıkıntı sevdiklerinden, dostlarından ve en önemlisi ailenden uzak olmak.